Scooby-Dooby-Doo, where are you? We need some help from you now. Come on, Scooby-Doo, I see you.
Başlığa koyar mıyım bilmiyorum. Yani kanalla bizle ilgili şeyleri olan biten diye özetlerim. Yıllardır, ta beş altı yıl önceden başlar. Neyse, bugünkü konumuz mandalina değil. Yalnız ben bir turuncumsu gözüküyorum, sarımsı. Çok mandalina yediğim için mi? Yoksa kamera ayarından olduğunu mu ediyorum? Bir gariplik var. Her neyse, bol bol mandalina yiyin. Yiyebildiğiniz kadar yiyin. Vitamini meyvenin kendinden alın. Abilerim, ablalarım, bir çay içimi kadar vaktinizi alacağım açıkçası. Nedir olayımız? Biliyorsunuz Pandaflix diye bir şey var. Yani ben bunu anlatıyorum, yayınlarda söylüyorum. Dolayısıyla videolara geliyor. Videolarda siz duyuyorsunuz. Pandaflix'te playlist'e tıkla, izle vesaire vesaire. Tüm bölümler var. Ha, beş dakikada bir çay içimlik aboneye doğru da koşar adım gidiyoruz. Pandaflix şu demek. Red Dead Redemption yirmi üçüncü bölüm yayınlanmış. Ama siz, çok özür dilerim ya. Hı. Öküz gibi yarısını yutunca. Neyse, inşallah canınız çekmiştir, sağlıklı olun. Gelecek. Biz de büyümeye devam edebileceğiz. Büyümeye devam edebileceğiz. Yoksa olduğumuz yerde saymaya başlarsak kanal patlar, ben size söyleyeyim. Maksimum bir sene patlar. Yani bu işler hep böyle yürüyor. Geçmişte de bir sürü YouTuber biliyorsunuz ya da bir sürü Twitch yayıncısı biliyorsunuz. Öyle. yirmi bin izlenecek, yirmi bin beğeni alacak. Oha, öyle bir şey beklemiyorum hani. Yok, ben bile bazen beğenmeyi unutuyorum. Gene beş saniye versenize. Evet, beğenilerin ne kadar önemli olduğunu gösterebilmişimdir. Çay için, mandalina yiyin, esen kalın.